Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün ben sizlerleyim, yine tekrar karşınızdayım. Şimdiye kadar ikinci videomu çekmek istedim. Çünkü e, benim birinci videomu baktıysanız, eğer bakmadıysanız çok teşekkür ederim. Bak, bak, yine de baktıysanız bakmadıysanız. Şimdi onu kaç kişi bakmış diye bakacağım. Aslında bak baktığım için, çünkü ikinci videomu yapacağım. Bu ikinci videomu yaptığım için de o yüzden e, neden yapıyorum diye sorarsanız, birinci videomu on, işte onunla onunla karar verdim. Ve ikinci videomuzu yapmaya karar verdim, evet. Bakalım şimdi kaç kişi izlemiş? on altı. Yine iyi. İyi. Yine iyi. Siz yine de bir ricam olacak, yine de bakın isterseniz. Evet, bugün sizlerle ne oynayacağız? Acaba, acaba ne oynayacağız? Bugün sizlerle G T A San Andreas ve Samp'ın indirmesini söyleyeceğim. Evet, başlıyorum. Şimdi şuradan siz bunu şuradan bir dakika. Users'e git ya. Tabii ya. Şimdi hatırladım. İşte the, orada bir an siz oradan bulacaksınız G T A'nı. G T A'yı bulacaksınız işte, bir dakika. Ha, burada G T A San Andreas, bu, bu Diamond Tools'tan ama onu göstermiyor. I S O file işte görüyorsunuz. Onu indirip onu indirip şimdi tekrar indirmek istemiyorum. Ha, bir de mod göstereceğim. Ama adını e, G T A San Andreas nasıl yüklenir koydum. Adını öyle koydum. O yüzden şimdi size söyleyeceğim. Evet, onu açıyoruz. I S O file'ı. Şuradan install çıkacak size. Install G T A San Andreas yapacaksınız. Ve o install olunca şunu open yapacaksınız. Şuradan crack'ı böyle copy yapıp oyunu ilk indiriyorsunuz. Sonra copy yapıp file location'e giriyorsunuz ve paste yapıyorsunuz. Paste ve copy and replace yapıyorsunuz. Ee, Samp'ı da göstereceğim. Hem mod hem Samp. Moda böyle şurada oluyordu. Onu şimdi göstermeyeceğim. Diğer o şeyleri de göstereceğim olursa.
Evet, işte şimdi onu indirdik G T A'yı. İniyor ve şuraya paste yapıp copy and replace. Şimdi geçelim ikinci aşamaya. Şuradan bir dakika. Şunlarda alalım şunlardan. Dur bunu sileyim. Hani neyse hadi kal. Şuradan Samp'ı indireceksiniz. Yani çok basit. Şöyle diyebilirim de. Onu kapı. Evet. Çok basit olabilir. Çok basit olduğu için şunu da şöyle yapacağım. Şimdi Google'a girip şöyle yazacaksınız. Sadece Samp yazıp Enter girip şuradan Samp San Andreas gireceksiniz. Ve arkadaşlar şuradan Downloads'a girip Downloads'ta bunlardan bir hangisini isterseniz indirebilirsiniz. indirebilirsiniz. Ben Samp Team indirdim ama hep, hepsi aynı. Fark etmez. Hepsi aynı. O yüzden şimdi bunun, bununla işimiz bitti. Ee, şimdi G T A modları tanıtacağım size. Sonra o inince işte alıyorsunuz bunu, çıkarıyorsunuz dışarı. Tamam lan, already running. Açık bırakmışım, neyse. Ben şuradan serverime gireyim benim. Evet, giriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi her şey açılıyor gördüğünüz gibi. Sizlere siyah beyaz çıkarsa arkadaşlar, benim bu biraz bandicamla problemim var. O yüzden çok videolar yapamayacağım. Yapamıyorum bile. Benim Hooting iki bin dokuz var bir tane. Onu onu bir kere yapmaya bakacağım. O yüzden şimdilik sizlere modu göstereceğim. Evet, modumuz şunlar arkadaşlar. Modlarım şunlardır. Bir dakika. Evet, şimdi göster söyleyeceğim size. Hadi bakalım. Kaç lan? Hoş. Evet, gördüğünüz gibi skinimiz değişik. Ama onlara normal asker gözüküyor. Asker, bildiğiniz asker gözüküyor. İşte benim skinim de bu. Evet, şimdi sizlere silahları tanıtacağım. Bu bildiğiniz gibi bıçak. Bu Desert Eagle. Bir dakika arkadaşlar. Bu Desert Eagle. Şu çok uzun yeni modu. Bu şöyle vurun. Uhu. Her bir şey aynı. Ses tonu her bir şey. Sadece skin'i değişir o, o kadar.
Bu da bunu yapamadım. Bu T dokuz sadece sipsiyah yaptım. Simsiyah. Evet, bunu göster. Bu da M dört. Ee, benim M dört normaldi. Ama değiştireyim dedim. Bu adama yakışmıyor M dört. O eski M dört, bu yakışıyor. Ve en son olarak, en son değil, Sniper. Sniper'i de göstermiş olduk bu arada. Şimdi bir dakika. Şuradan da hala pistollarım var. Pistol şu. İşte gördüğünüz gibi normal bir pistoldu. Normal bir pistoldu o. dokuz mama. Ama şimdiden U S P Colt oldu. O oldu, evet. Şimdi diğer mod var. Ha. Bir de smg'ı var. Şuradan smg'ı alalım. Bir dakika. Onu burada göstereceğim. Burada C B para harcamayayım. Ha, bu shotgun. Bildiğiniz normal shotgun biliyorum. Bu kötü olmuş. Kötü olmuş biliyorum. Ama yapamıyorum o yüzden. Bu da smg'ı, yani M P beş. İşte gördüğünüz gibi M P beş. Şurada insan var, onu öldüreceğiz neyse. Şurada M P beş görüyorsunuz. Evet. M P beşi gösterdik. Di-, diğerine kaldı. Ha. M dörtü göstermiştik. Desert Eagle'ı göstermiş. Bunlardı. Benden bugünlük bu kadar. Sizlerle yine G T A'yla geri döneceğiz ama belki bunu daha güzel yapabilirsem, kara beyaz çıkmıyorsa. Bugünlük benden bu kadar ve güle güle arkadaşlar. Yine tekrar görüşürüz.